Çad'da bir ağacın gölgesinde beton kırarak geçimini sağlayan bir Afrikalıyı görüyoruz. Çuvalları buraya dizmiş gördüğünüz gibi gerçekten iyi çalışmış. Komple burası çuvallarla dolu. Çuvallanmayı bekleyen işte beton parçacıkları da burada var. Bu beton parçacıklarını değerli seyirciler inşaatlarda kullanmak için fakirler alıyorlar. Zenginler gerçek çakıl taşını kullanıyorlar ama gerçek çakıl taşını almaya gücü olmayan fakirler kendi inşaatlarında bu beton parçacıklarını kullanıyorlar. Bu işi yapan çok sayıda Afrikalı da var. Bunu yol boyu Çad'da, başkentte bile görüyoruz. Adım Muhammed çalışmasını sürdürüyor değerli seyirciler. Çuvalı ne kadar diye sordum. Çuvalı bin sefaymış. bin sefada yaklaşık olarak iki dolar yapıyor. Tabii bu Adım Muhammed'in kazandığı para değil. Esas patronu kazanıyor bu parayı. Adım Muhammed'e de çuval başına yüz sefa veriyormuş. Adım Muhammed de günde yaklaşık beş altı çuval satıyormuş. Yani beş yüz altı yüz sefa civarında para kazanıyor. Eğer satabilirse tabii. Eğer satabilirse günde yaklaşık olarak bir dolar para kazanıyor değerli seyirciler. Satamazsa elinde hiç para yok.